Kul eyyu şeyin ekberu şehadeten kulillah kulillahu şehidun beyni ve beynekum. De ki en büyük şahitlik kimin şahitliği, en büyük şahit kimdir diye sor. De ki Allah'tır. Kul Allah. Allah'tır de. Benimle sizin aranızda şehit olarak Allah yeter. De. Evet. Şirk ile her şeye şahit olan bir Allah inancı aynı yerde barınamadı. Neden? Şehit ismine iman etmek için Allah'ın yakın olduğuna, şah damarından yakın olduğuna iman etmeniz lazım. Müşrikler Allah'ın şehit ismine iman edemezler. Çünkü uzak Allah'a inanıyorlar. Yani müşrikleri putlar tedarik etmeye götüren mantık bu. Madem uzak, Allahsız yapamayız diyorlar. Ama Allah da uzak, aracılar lazım. Çek gelsin aracılar. İşte bu. Dolayısıyla her çağın buna benzer sapmaları var. Bu çağın da buna benzer sapmaları yok mu? Maalesef. Her şeye şahit olan bir Allah'a inanmak. Evet, işte bu. Allah'ın insana şah damarından olduğu, yakın olduğuna inanmaktır. Şehit ismine inanmak, Allah'ın insanın şah damarından daha yakın olduğuna inanmaktır. Allah her şeye şahittir.